Türkiye'nin en cesur gazetecileri ekranlara geri döndü. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Şule Aydın ve Kayda Geçsin ekibinin bir YouTube kanalı üzerinden yayın yapacağını duyurmuştuk. Kendileri YouTube üzerinden devam edeceklerini söylemişti. Şule Aydın, Barış Pehlivan, Murat Ağırel, Timur Soykan, Barış Terkoğlu ekranlara geri döndüler. Gönül isterdi ki bir televizyon kanalı aracılığıyla bizlere seslensinler. Çünkü televizyon kanalıyla YouTube yayınlarına baktığınız zaman arada bir dağlar kadar fark var. Anadolu insanına da bu cesur gazetecilerin ulaşması gerekiyor. Peki yeni adresleri neresi oldu? Yeni bir YouTube kanalı kurmadılar. Şule Aydın'ın beş yüz bine yaklaşan YouTube kanalında yayına başladılar. Cesur gazeteciler bugün bir saate yakın yayın yaptı ve şu dakika itibariyle, şu saat itibariyle iki yüz bine yakın seyredildiler. Canlı olarak bu programı yayınladılar ve ara ara ekranları da olacaklar. Sosyal medya hesaplarından da ne zaman yayına çıkacaklarını duyuracaklar. Şule Aydın'ın YouTube kanalı üzerinden bizlere ulaşacaklar. İnşallah yakın zamanda en azından Sözcü Televizyonu'yla bir anlaşma sağlarlar da biz kendilerini televizyon ekranında görme fırsatımız olur. Çünkü bu isimlerin Şule Aydın'ın, Barış Pehlivan'ın, Murat Ağırel'in, Timur Soykan'ın, Barış Terkoğlu'nun Anadolu izleyicisine de ulaşması gerekiyor.